LÖSEV etkinliğimiz için bu sevimli tavşanımızı örüyoruz. Bu dikişsiz bütün bir tavşan. Kafadan başlıyoruz. Bütün kollarımızı takıyoruz. Bütün olarak geliyoruz. Bir tek kulaklarımızı dikeceğiz. Onun dışında işte gözlerimiz iğneyle yapılacak. Öncelikle kolları göstereceğim size. Sonra kulakları, sonra vücuda başlayacağız. Şimdi kollarımızla başlıyoruz. Kollarımız için beyazla başlayacağız. Bunun için 6 sihirli halkaya ihtiyacım var. Bağlama zincirim. 1 2 3 4 5 6 zincirimi yaptım. Sıkıştırdım. Şimdi bir örüp bir arttıracağım. 6 olan ilmek sayımı 9'a çıkartacağım. Bir ördüm. Bir arttırdım. Bir ördüm. Bir arttırdım. Bir ördüm ve bir arttırdım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 şu anda ilmek sayım. Şimdi bu 9 sık iğneyi 7 sıra boyunca düz bir şekilde örüyorum. Arttırma eksiltme yapmıyorum. Toplamda 9. sıraya kadar geliyorum. Evet, 7 sıramızı düz ördük. Şu anda 9. sıradayız. Şimdi bir ör, bir azalt yapacağız. Bunu 3 kere tekrarlayacağız. Bir ör, bir azalt, bir ör, bir azalt. Bu arada bir ör bir azalt sırasını yapmadan önce içini doldurmayı unutmuyoruz. Çünkü ağzı çok dar oluyor, dolduramayız yoksa. Daha sonra her ikisini şu şekilde ikiye katlayıp bir şöyle tam ucuca getireyim.
1, 2 ve 3 yapıyoruz. Kollarımız bu şekilde hazır. Bundan 2 tane yapıyoruz.